Merhabalar, Superstar'dan selamlar. Evet, yine çok güzel bir gün. Niye? Sevgili eşimden yine hediyeler geldi. Durmak bilmiyor. Teşekkür ederim canım. Aşksın aşk. Evet, çok tatlı. Aynen. Çok güzel hediyeler yine. 2022'nin son gününü aşkım hediyelerle kapattı. 2023'ün ilk günü yine hediyelerimizle başladı. Evet. Evet. Süperisinin ne kadar güler yüzlü olduğunu biliyor. Gülücükler gönderiyor bana, gülücüklü emojiler. Evet. <laughs> Evet, harika bir gün. Her zaman güzel. Evet, ben eşimle yeni evlendik. İnsanlar o kadar şey ki yani bilmiyorum. Ne dediler? Ne diyorlardı? Evet, cicim ayları bunlar. İlk tanıştığımızda eşimle işte günlük eşim hediye gönderiyor. Öyle bir şey var. Ben de kabullendim artık. Yani ne yapabilirim? Gönderme aşkım diyorum. Gönderme, gerek yok. Yani ben senin güler yüzün, tatlı dilin yeterli. Önemli olan da bunlar değil mi? Sağlık, mutluluk, huzur. Bana güven ver. Sağlığımız olsun, yerinde olsun, mutluluğumuz olsun. Doğruluk, güven verdikten sonra gerisi hikaye, hediyeymiş. Zaten süperstar bunlara takılan biri değil. Paraya, mülke. Çünkü asıl değerli olan şeylerin ne olduğunu çok iyi biliyor. O nedenle yine de aşkım vazgeçmiyor. İşte insanlar ilk gün dedi cicim ayları görürsün evlenince falan. Evet, evliliğimiz 4 aya giriyor neredeyse. Yine aynı. İlk gün nasılsa benim eşim 1,5 yıl oldu. 2 yıla yakın olacak tanıştığımız. O günden beri her gün hediye. Yani hediye derdinde olan biri değilim Allah'a şükür. Ama tabii ki de insanın değer verdiğin birine hediye göndermesi tabii ki de Peygamber Efendimizin de sünnetlerindendir hediyeleşmek. Evet, iyi ki varsın aşkım. Seni çok seviyorum. İnsanlar diyor işte evlenince şu olacak, bu olacak. Ya bunlar sahte evlilikler için. Evet, o tür evlilikler aynen öyle. Bugün evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Aynen, bizimki sahte değil Allah'a şükür. Ben bunu her geçen gün daha da iyi anlıyorum. Bizim gittikçe sevgimiz de artıyor. Her şeyimiz artıyor Allah'ıma şükür. Ne güzel, huzurluyuz, mutluyuz. Yüzümü güldürüyor. Başka hiçbir şey istemem. Yani hediyeler fasafisos tabii buranın. Tatlı güzellikleri, küçük sürprizleri, hediyeleri. Tabii ki de çok güzel şeyler bunlar. Yani Allah kimsenin sevgisini, mutluluğunu eksik etmesin inşallah diliyorum. Peki Superstar'da kalalım. Superstar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Superstar sizleri çok seviyor. Hoşçakalınız.